Yılın Yerel Yöneticisi Murat Kalmış. Delmenhorst Belediye Başkanı Murat Kalmış, yirmi yedi yılı aşkın süredir siyasette aktif rol alan, şehrine bağlı bir yerel yöneticidir. Delmenhorst'ta doğup büyüyen Kalmış, kentin gelişimi ve toplumsal birlik için önemli projelere imza atmıştır. on beş yılı aşkın süre fraksiyon başkanlığı yapmış, F D P Niedersachsen eyalet ve Oldenburg bölge yönetimlerinde görev almıştır. Mesleği itfaiyecilik olan Kalmış, farklı toplum ve inanç grupları arasında diyalog kurulmasına katkı sağlamıştır. Neustraße'nin San Johannes Caddesi olarak değiştirilmesi bu anlayışın önemli bir örneğidir. Başarılı çalışmalarından ötürü evli ve iki çocuk babası olan Murat Kalmış'a Yılın Yerel Yöneticisi ödülü takdim ediliyor.
Evet, çok teşekkür ederim Ali Bey. Bizleri bugün onurlandırdığınız için çok sağ olun, var olun. Bizleri bir araya toparladınız. Gerçekten çok onur duyduk. Evet, ben bu ödülü rahmetli Birol Tan abime takdim etmek istiyorum. Demin arkadaşım Oğuzhan Yazıcı bunu ifade etmişti, ne kadar önemli olduğunu. Bizler otuz yıl önce siyasetin içinde bulunduk. O zamanları Hasan Akdoğan abim ilk haberimi yapandı. O zaman dijital ortamı bu kadar yaygın değildi, bu kadar kolay değildi bugünkü gibi. Onun için bunların kıymetlerini bilmemiz gerekiyor. Ve tabii ki bu ödülü aynı zamanda da eşime ve çocuğuma armağan etmek istiyorum. Çünkü otuz yıldır benim kahrımı çeken, bizim arkamızda güç gibi duran eşime ve çocuklarıma armağan etmek istiyorum. Çok sağ olun Ali Bey. Bizleri bugün burada onurlandırdığınız için.
Evet, yılın yerel yöneticisi ödülü Delmenhorst Belediye Başkanımız Sayın Murat Kalmış'a verildi.